Merhabalar. Şimdi sizlerle eLogo İSG'de risk değerlendirmelerini inceleyeceğiz. Bunun için uygulama menüsünden Risk Yönetimi ana modülüne, bu modülden de risk değerlendirmelerine tıklayalım. Risk değerlendirme listeleme ekranı karşımızda. Yeni bir risk değerlendirmesi eklemek için ekranda yer alan ekle butonuna tıklayalım. Risk değerlendirmesi ekleme ekranındayız. Bu ekrandaki tüm alanların zorunlu olduğunu görüyoruz. O zaman ilgili lokasyonu ekleyerek işlemimize başlayalım. Risk değerlendirmesinin tanımını yapalım. Bu risk değerlendirmesi için hangi formülün kullanılacağını seçelim. Değerlendirme ve yenileme tarihlerinin sistem tarafından otomatik olarak atandığını görüyoruz. Fakat bu tarihleri değiştirebilmekteyiz. Gerekli olan tüm alanları doldurduğumuza göre kaydet butonuna basabiliriz. Ve yeni bir risk değerlendirmesi eklemiş olduk. Şu anda da risk değerlendirmesi düzenleme ekranının detay sekmesindeyiz. Bu sekmede az önce girdiğimiz bilgileri ve bunların yanı sıra revizyon numarasını ve durum alanlarının geldiğini görüyoruz. Şu an için bunlar üzerinde herhangi bir değişiklik yapmıyorum ve konular sekmesine geçiyorum. Bu sekme altından amaç, hedef, kapsam gibi konuları ekleyebiliriz. Konu eklemesi yapmak için ekranda yer alan ekleme butonu olan artıya tıklayalım. Risk değerlendirmesi konu ekleme ekranındayız. Ekleyeceğimiz konunun sırasını yazalım. Başlık ekleyelim. Bir de içeriğini yazarak kaydet butonuna basalım. Bir konu eklemesini gerçekleştirmiş olduk. Bu konu üzerinde düzenleme yapmak isterseniz ekranda yer alan düzenleme butonunu kullanabilirsiniz. Düzenlemeleri yapmanızın ardından kaydet butonuna basarsanız yaptığınız değişiklikler kaydolacaktır. Tespit edilen riskler sekmesine geçelim. Yeni bir tespit edilen risk eklemek için ekrandaki ekleme butonu artıya tıklıyorum. Tespit edilen risk ekleme ekranından tespit edilen risk sekmesindeyiz. Risk değerlendirme türü için ayrılan alandan risk analizi mi yoksa çevre etki analizi mi olduğunu seçelim. Bu risk değerlendirmesi için belirli bir mekan varsa onu ekleyebiliriz. Eğer ki bu açılan çoktan seçmeli de ilgili mekanınız yer almıyorsa mekan ekleme butonuna tıklayarak istediğiniz mekanın eklemesini de yapabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi karşımıza mekan ekleme ekranı geldi. Ekleyeceğimiz mekanın lokasyonunu girelim. Mekan grubunu seçelim ve adını yazalım. Kaydet butonuna basmamızla birlikte artık bir mekan eklemesini de yapmış olduk. Kullanılan ekipman, kimyasal ve KKD türü için ayrılan alanları da doldurabilirsiniz. Az önce mekan eklemesi yaptığımız gibi görev, faaliyet, tehlike, risk ve etki eklemeleri de üzerlerine tıklayarak yapabilirsiniz.
Şimdi bu alanları da dolduralım. Görev faaliyet ekleyelim. Bu görevin rutin olup olmadığı bilgisini verelim. Tehlike seçiyorum. Risk de seçelim. Etki de ekleyebilirsiniz isterseniz. Planlanan bitiş tarihini girelim. Eğer bu risk değerlendirmesi kapandıysa kapanma tarihini de ekleyebilirsiniz. Şu an bu risk analizi tamamlanmadığı için durum alanından da tamamlanmadığı seçiyorum. Eğer isterseniz tamamlanma yüzdesini de bu alana girebilirsiniz. Yan kısımdaki alanlara geçelim. Etkilenen grupların kim olduğu bilgisini verelim. Çalışanlar, danışman, vücutta etkilenen kısımları seçiyorum. Örneğin bir tane daha ekleyelim. Kullanılacak KKD'ler neler? Bu risk analizinden sorumlu olan personeller, sorumlu görevler, departmanlar ve birimleri de ekleyebilirsiniz. Bu risk değerlendirmesi ile ilgili mevzuatı da ilgili mevzuatlar için ayrılan alandan seçebilirsiniz. İsterseniz açıklama alanını da doldurabilmektesiniz. Bu ekranda gerekli gördüğümüz alanları doldurduğumuza göre artık risk puanlama sekmesine geçebiliriz. Bu ekrandan risk değerlendirmesini yapabilmemiz için ilk olasılık, ilk şiddet ve ilk frekans değerlerini girelim. Ve kaydedelim. Gördüğünüz gibi otomatik olarak son skoru da hesaplandı ilgili riskimizin. Girdiğimiz risk analizleri üzerinde çoklu düzenleme yapmak istiyorsak ekranda yer alan çoklu düzenle butonuna tıklayalım. Bu butona tıklamamız halinde bu ekranda istenilen alanlar değiştirilip düzenlenebilir. Örneğin ilk risk değerlendirmesinin rutin olduğu bilgisini ekleyelim ve ilk şiddetini değiştirelim. Düzenlemeleri yapmamızın ardından kaydet butonuna basalım. İşte gördüğünüz gibi son şiddeti değiştirmemizle birlikte son skor bilgisi de değişmiş oldu. Risk değerlendirmelerini tek tek eklemek zorunda değiliz. Eğer çoklu eklemek isterseniz ekranda yer alan çoklu ekle butonunu kullanabilirsiniz. Bu çoklu ekleme işlemlerini yapabilmemiz için ilk olarak ilgili tanım kütüphanelerine mekanlar, kullanılan ekipmanlar, KKD türleri, kimyasallar gibi alanların risklerini tanımlamalıyız. İsterseniz bir mekan araması gerçekleştirelim. Ekranda da yer aldığı üzere 0 ön tanımlı risk bulunduğunu görüyoruz. O zaman şimdi ilgili kütüphanelerimize gidelim ve gerekli olan tanımlamaları yapalım. Mekan risklerini eklemek için uygulama menüsünden şirket yönetimi ana modülüne, bu modülden de mekanlar ve mekan gruplarına tıklayalım.
Mekan gruplarına baktığımızda fabrika, ofis alanları, sosyal alanlar gibi genel mekanlar olduğunu görüyoruz. Mekana bakalım bir de. Mekanlarınsa ilgili mekan gruplarının altında yer aldığını görüyoruz. Yani bir mekan grubu altında birden çok mekan bulunabilir. Bu da demek oluyor ki bu mekanın hem kendine ait riskleri vardır hem de mekan grubunun altında yer aldığı için mekan grubu risklerine de sahiptir. Bu sebeple hem mekan grubu hem de mekan risklerini ayrı ayrı ekleyelim. Mekan grubu listeleme ekranına geri dönüyorum. Bu ekrandan istediğimiz mekan grubunu seçelim. Örneğin ben mühendislik ve üretim alanlarını seçiyorum ve bunu düzenle modda açıyorum. Mekan grubu düzenleme ekranı karşımızda ve şu an detay sekmesi altındayız. Mekan grup riskleri sekmesine gelelim. Mekan grubuna ait yeni bir risk eklemek için ekranda yer alan ekleme butonu artıya tıklayalım. Mekan grup riski ekleme ekranında risk değerlendirme türü, görev faaliyet, tehlike ve risk alanlarının zorunlu olduğunu görüyoruz. Risk değerlendirme türünü seçelim. Görev faaliyet ekleyelim. Tehlike. Risk çoktan seçmelisinden ilgili riski seçelim. Bu riskten etkilenen gruplar kimler? Mühendis örneğin, üretim işçisi, üretim ustası gibi sizler bu alanları kendi ekleyeceğiniz riskler doğrultusunda doldurabilirsiniz. Ben şu anda gerekli gördüğüm alanları doldurdum. Bu sebeple kaydet butonuna basıyorum. Mekan grup risklerine bir ekleme yapmış olduk böylece. Bir tane daha ekleyelim. Yeniden ekrandaki ekleme butonu artıya tıklıyorum. Risk değerlendirme türünü seçiyorum. Görev faaliyet. Tehlike ve riskleri de ekleyip etkilenen grupları da seçtikten sonra kaydet butonuna basalım. Sonuç olarak seçtiğimiz mekan grubuna 2 adet mekan grup riski tanımlamış olduk. Eğer bu mekan grubundaki riskler başka bir mekan grubu içinde risk ise ekranda yer alan riskleri kopyalanacak mekan grubu butonuna tıklayarak bu riskleri aynen ilgili diğer mekan grubuna ekleyebiliriz. İsterseniz tıklayalım ve riskleri kopyalayacağımız mekan grubunu seçelim. Örneğin ofis alanları içinde bu riskler geçerli olsun. Kaydet butonuna basıyorum. Sistemden yeni kayıt eklendi bilgisini aldık. O zaman şimdi mekan grubu listeleme ekranına geri dönelim. Bu listeleme ekranından ofis alanlarını düzenle modda açıyorum. Mekan grup riskleri sekmesine geldiğimizde az önce diğer mekan grubu için eklemesini yaptığımız iki riskin de gelmiş olduğunu görüyoruz. Az önceki ekranımıza geri dönelim. İlgili mekan grubumuza ait risklerin eklemesini tamamladık. İsterseniz şimdi de bu mekan grubunun altında yer alan mekana risk eklemesini yapalım. Bunun için mekan listeleme ekranına dönelim.
Az önce risk eklemesi yaptığımız mekan grubu mühendislik ve üretim alanlarıydı. Bu sebeple şu anda da onun altında yer alan lazerli üretim alanını seçerek düzenle modda açıyorum ve ilgili mekana riskleri tanımlamaya başlıyorum. Mekan düzenleme ekranı karşımızda. Mekan risklerine gelelim. Mekan riski eklemek için ekranda yer alan ekleme butonu artıya tıklıyorum. Mekan riski ekleme ekranındayız. Risk değerlendirme türünü seçelim. Görev faaliyet, tehlike, risk ve etkilenen grupları ekleyelim. Gerekli gördüğümüz alanları doldurduğumuza göre kaydet butonuna basalım. Şimdi de mekanımıza ait bir risk eklemesini yaptık. O zaman isterseniz bir de şimdi az önceki risk değerlendirmesi düzenleme ekranına geri dönelim ve yeniden çoklu ekleme yaparken mekan araması gerçekleştirelim. Risk değerlendirmesi düzenleme ekranından çoklu ekle butonuna tıklayalım. Mekanlar sekmesine gelelim ve mekanımızı seçelim. İlgili mekana ait riskleri tanımladığımız için artık bu mekanı seçmemizle birlikte ona dair riskler de bu alana direkt gelmiş oldu. Bu sebeple diğer alanlar içinde hangi riskler mevcutsa onları da tanım kütüphanesinde belirtelim. Şimdi bu ekranı kapatalım. Uygulama menüsünden ekipman yönetimi ana modülüne, bu modülden de ekipman türlerine tıklayalım. Ekipman türü listeleme ekranındayız. Bu ekrandan istediğimiz ekipmanı seçerek düzenle modda açalım. Riskler sekmesine gelelim ve yeni bir risk eklemek için ekranda yer alan ekleme butonu artıya tıklayalım. Ekipman riski ekleme ekranındayız. Gerekli olan alanları dolduralım. Gerekli olan alanları doldurduğumuza göre kaydedebiliriz. Ve ekipman türümüze ait bir risk de tanımlamış olduk. Ekipman türü içinde risk eklemesini tamamladığımıza göre bu kez de uygulama menüsünden KKD yönetimi ana modülüne, bu modülden de KKD türlerine tıklayalım. KKD türü listeleme ekranındayız. Bu ekrandan istediğiniz KKD türünü seçerek risk eklemesini yapabilirsiniz. Örneğin ben baret için bir risk eklemesi yapmak istiyorum. Bu sebeple arama kriterlerine tıklayarak buradan ilgili KKD aramamı gerçekleştiriyorum. KKD türümüze ulaştıktan sonra düzenle modda açalım. KKD türü düzenleme ekranından KKD türü riskler sekmesine gelelim. Yeni bir risk eklemesi yapmak için ekranda yer alan ekleme butonu artıya tıklayalım. KKD türü risk ekleme ekranındayız. Risk değerlendirme türünü seçelim. Görev faaliyet ekleyelim. Tehlike, risk Etkilenen grupları da seçtikten sonra kaydet butonuna basalım. KKD türümüze ait bir risk eklemesini yapmış olduk. Sizler risklerin daha fazla sayıda eklemesini de yapabilirsiniz. Şimdi de uygulama menüsünün altından risk yönetimi ana modülüne, bu modülden de kimyasallara tıklayalım. Kimyasal listeleme ekranı karşımızda. İlgili kimyasalı seçerek düzenle modda açalım. Kimyasal riskleri sekmesine gelelim. Yeni bir kimyasal risk eklemek için ekranda yer alan ekleme butonu artıya tıklayalım. Kimyasal riski ekleme ekranındayız. Gerekli olan tüm alanları dolduralım. Gerekli alanları tamamladığımıza göre kaydet butonuna basabiliriz. İlgili kimyasalımıza dair de bir risk eklemesini gerçekleştirdik. Şimdi de geriye sadece görev faaliyetlere ait riskler kaldı. Bunun için uygulama menüsünden risk yönetimi ana modülüne, bu modülden de görevler faaliyetlere tıklayalım. Görev faaliyet listeleme ekranındayız. Bu ekrandan istediğiniz görev faaliyete ait riskleri ekleyebilirsiniz. Ekleme yapacağımız görev faaliyeti seçelim ve düzenleme ekranında açalım. Görev faaliyet düzenleme ekranındayız. Bu ekrandan görev risklerine tıklayalım. Yeni bir görev riski eklemek için ekranda yer alan ekleme butonu artıyı kullanalım. Risk değerlendirme türünü seçelim. Bu göreve ait tehlike nedir? Bu göreve ait risk nedir? Etkilenen gruplar ve kaydedelim. Böylece çoklu ekleme için gerekli olan tüm alanları ve bu alanlara ait riskleri tanımlamış olduk. Artık risk değerlendirmelerinde çoklu eklemeyi etkin olarak kullanabiliriz. O zaman risk değerlendirmeleri düzenleme ekranına geri dönelim. Çoklu ekle butonuna tıklayalım. Buradaki görev, faaliyet, mekan, kullanılan ekipman, KKD türleri ve kimyasallara ait tanımladığımız risklerden artık kolaylıkla seçim yapabiliriz. Örneğin kimyasallardan bir risk araması yapalım. Bir adet ön tanımlı riskin bulunduğunu söylüyor. Kaydet butonuna tıklayalım. Ön tanımlı risklerden seçtiğimiz risk eklemesi buraya geldi. Bir tane daha ekleyelim. Çoklu ekleye tıklıyorum. Bu kez de mekanlardan çoklu risk eklemesi yapalım.
Seçtiğimiz mekana dair tanımlı 3 adet risk olduğunu görüyoruz. Ben bunlardan ikisini ekleyeyim örneğin. Bu sebeple birinin yanındaki tik işaretini kaldırarak ikisini seçip ardından kaydet butonuna basıyorum. Böylece seçtiğim bu iki risk de eklenmiş oldu. Çoklu düzenle butonuna tıklayarak bu riskler içinde son olasılık, son şiddet ve son frekans değerlerine girebilirsiniz. Risk eklemelerini bu şekilde tek tek yapmak istemiyorsanız Excel'le içeride aktarabilirsiniz. Bunun için ekranda yer alan içe aktar butonuna tıklayıp Excel şablonunu indirmeniz, bilgisayara indirmenizin ardından açarak gerekli düzenlemeleri ve eklemeleri yapmanızla birlikte farklı kaydettikten sonra ilgili dosyayı dosya seçinize tıklayarak yüklemeniz yeterli olacaktır. Eklemesini yaptığımız bu risk değerlendirmelerinden herhangi birini silmek isterseniz ekranda yer alan çoklu sil butonunu veya da her bir risk değerlendirmesinin yanındaki silme butonlarını kullanabilirsiniz. Çoklu sil butonuna tıklayalım. Karşımıza gelen bu ekranda silmek istediğimiz riskleri seçelim ve sil butonuna tıklayalım. Böylece istediğimiz iki kaydı silmiş olduk. Bir de tekli silme butonunu kullanarak bir silme işlemi gerçekleştirelim. Bunun için üçüncü riskimizin yanında yer alan silme butonuna tıklıyorum. Tespit edilen risk silme ekranı karşımıza geldi. Sile basmamla birlikte ilgili risk değerlendirmesinin silindiğini göreceğiz. Risk analizinize eklenti eklemek isterseniz de ekrandaki dosya eklerine tıklayarak eklemenizi yapabilirsiniz. Tespit edilen riskler sekmesindeki tüm alanları incelediğimize göre şimdi de risk değerlendirme ekibi sekmesine geçelim ve bu risk analizini yapan risk değerlendirme ekibini ekleyelim. Risk değerlendirme ekibini eklemek için ekranda yer alan ekleme butonu artıyı kullanalım. Risk değerlendirme ekibi oluşturma ekranındayız. Risk değerlendirme ekibindeki personelimizi seçelim. Katıldığı bilgisini verelim ve kaydedelim. Bir kişi daha ekleyelim örneğin. Yeniden ekleme butonu artıya tıklıyorum. Bir personel eklemesini daha yapıyorum. Az önce de fark ettiğiniz üzere ilgili personeli seçmenizle birlikte görevi otomatik olarak gelmektedir. Yine katıldım butonunu da işaretleyelim ve kaydet butonuna basalım. Böylece risk değerlendirme ekibimize iki personel eklemesini yaptık. Bu personel bilgileri üzerinde düzenlemeler yapmak isterseniz ekrandaki düzenle butonuna tıklayabilirsiniz. Ve risk değerlendirme ekibi düzenleme ekranında yapmak istediğiniz değişiklikleri ve düzenlemeleri yaparak kaydet butonuna basarsanız bu düzenlemeler kaydedilecektir. Ben şu anda herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Bu sebeple bu sayfayı kapatalım.
Bir risk değerlendirmesi için gerekli olan tüm sekmeleri doldurduğumuza göre artık bu risk değerlendirmesinin rapor çıktısını alabiliriz. Bu sebeple detay sekmesine geri dönelim. İlgili risk değerlendirmesinin rapor çıktısını almak için dışa aktar butonuna tıklayalım ve indirmek istediğimiz indirme seçeneğini seçelim. Bilgisayarımıza inmesinin ardından açalım. Merkez Risk Değerlendirme Formu karşımızda. Risk değerlendirme formu altında az önce tüm sekmelerin altında doldurduğumuz bilgilerin geldiğini görmekteyiz. Şimdi bir de revizyon numarasının nasıl atandığını inceleyelim. Durum alanına baktığımızda yeni değerlendirme olarak görüyoruz. Artık bizim bu risk analizi için gerekli olan tüm düzenlemeleri yaptığımızı, yani bu revizyonun tamamlanmış olduğunu düşünelim. O zaman durum alanından revizyon tamamlanmışı seçip kaydet butonuna basalım. Kaydımızın güncellendiği bilgisini sistemden aldık. Şu anda ilgili risk değerlendirmesinin revizyonunun tamamlandığı bilgisini verdiğimiz için artık bu risk değerlendirmesindeki riskler üzerinde değişiklik yapamayacağız. İsterseniz bakalım. Tespit edilen riskler sekmesine geliyorum. 1 numaralı risk analizini düzenle ekranında açalım. Örneğin bu tespit edilen riskimizin risk değerlendirme türünü değiştirmek isteyelim ve kaydedelim. İşlem başarısız, revizyon tamamlanmış durumda olan bir risk değerlendirmesine değişiklik yapamazsınız. Lütfen önce durumu revizyon altında şeklinde değiştiriniz yazısıyla karşılaştık. Yani bu isteğimizi gerçekleştiremedik. Sonuç olarak revizyon tamamlandığı bilgisini sisteme verdikten sonra bu risk değerlendirmesindeki tespit edilen riskler üzerinde değişiklik veya düzenleme yapamayız. Yeniden detay sekmesine dönelim ve bu kez durumu revizyon tamamlanmıştan revizyon altındaya değiştirelim. Az önce de zaten sistem mesajında da düzenleme yapabilmek için revizyon tamamlanmış olan durumu revizyon altındaya çevirmemiz gerektiğini söylemiştim. Durumu revizyon altındaya çevirmemizle birlikte ekrana bir bildirim geldiğini görüyoruz. Risk değerlendirmesi revizyonu. Devam ederseniz mevcut riskler saklanacak ve yeni bir revizyon numarası atanacaktır. Tamam'a tıklayalım. Kaydet butonuna basalım. Sistemden işlem başarılı olduğu bilgisini aldık ve revizyon numarasının 1 olarak değiştiğini görüyoruz. Uygulama menüsünden risk yönetimi ana modülüne, bu modülden de risk değerlendirmelerine tıklayalım. Açılan risk değerlendirme listeleme ekranında artık revizyon numarası 0 ve revizyon numarası 1 olan 2 adet kaydın olduğunu görmekteyiz. Revizyon numarası 1 olan kayıt, revizyon numarası 0 olan kayıttaki tespit edilen risklere sahiptir. Fakat tek farkı revizyon numarası 0 olan kayıt üzerinde revizyonu tamamlandığı için değişiklikler ve düzenlemeler yapılamazken revizyon numarası 1 olan kayıt üzerinde değişiklikler yapılabilmektedir. İsterseniz bu kaydı düzenle ekranında açalım.
Tespit edilen riskler sekmesine gelelim. Yine 1 numaralı riski düzenle modda açalım. Risk değerlendirme türünü değiştirmek isteyelim ve kaydedelim. Gördüğünüz üzere kaydımız üzerinde değişiklik yapabildik. Bir risk değerlendirmesi için revizyon numarasının nasıl değiştiğine de bakmış olduk. Böylece eLogo İSG'de risk değerlendirmelerini eklemeyi ve düzenlemeyi inceledik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.